Ne yapacağız abi?
Yapacak bir şey yok Abdülhey. Biz avız, onlar avcı. Burada hepimizi avlayacaklar. Bir keskin nişancı var. Sniper var.
Abi bunlar oyun oynuyor, adam vurmuyor.
Avın eti yenmiyorsa amaç oyun oynamaktır Abdülhey. Kapat kapıyı. Bak şimdi.
Kim bu herif?
Sırp.
Nasıl anladın?
Gördüğü her şeyi nesne olarak düşünür. İnsan, eşya, kadın, çocuk fark etmez onun için. Sadece vuracağı zamanı o belirler. Ve her zaman Sırplar Rusların sadık tetikçileri olmuştur.
Geri aç! Burada sıkışıp kaldık!
Ne?
Geri geri! Çekilin!
Ne lan? Burada kaçacak başka adam bulamadın mı? Ha? Memati şişirme beni. Nereye geri geri? Sıkıysa sen git geriye. Zaten topuğumuza da sıktılar.
Allah'ım ne tufaya düştük. Nevzat eğil! Çek göbeğini içeri!
Şerefsizler. Komuyorlar ki bir elde bir sıkalım dayı.
Atış alanı mı Güllü burası? Kim kime dumduma.
Dayı polisi jandarmayı mı arasak?
Lan bu pusuyu kuran önden de arkadan da yolu kesmiştir yeğenim.
Dayı yukarıdan gelsinler o zaman canım.
Boş beleş. Gaza edelim, cenk edelim diye ölüyordun. Aha Hayber, aha sen. Öl de göre.
Dayı bunlar cenk etmiyor ki. Mermi yakıyor. Allah telefon.
Erhan kıpraşma yakacaklar.
Tamam dayı. Aramayacağım zaptiyeleri. O telefonda ne numaralar var biliyor musun dayı? Aha ben de şiştim. Ulan nefsiniz varsa saçınızın telini gösterin lan.
Erdal'ı bulun. Herkesten önce siz bulun. Yoksa söylediği her şey çöp olacak.
Bütün ekipler peşinde savcı bey.
Gideceği bütün yerleri, zikrettiği bütün isimleri takibata alın. Ama dikkat çekmeden. Sadece tek yere operasyon yapacağız. Yazılı emri hazırlatıyorum. Hüsrev Ağa'nın çiftliğinde ceset arayacağız. Bulursak başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Abi, yapılacak iş belli. Ben kendime hedef yapacağım. Adam bana sıkarken sen adamı devireceksin.
E ne olacak o zaman Abdülhey? Benden beş dakika önce öleceksin. Ben çok yaşadım mı diyeceğim.
Ama abi kastı sana.
O zaman ben hedef olayım, sen adamı vur Abdülhey.
Olmaz abi öyle şey.
Oğlum iki dakika dur, tavşan olalım. Ömrümüz tazılıkla geçmiş. Hem belki bu sefer tavşan tazı yavlar. Ayna kısa geldi. Bir şeye bağlamam lazım. Abdülhey, şuradaki sopaya uzan. Dikkatli. Bir kere de al, çekil. Tamam mı? Bekle, bekle. Bekle. Şimdi. Kapıyı aç. Cebinde bez vardı. Onu ver. Kapat kapıyı. Yakaladım seni.
Madam, no fotoğraf.
Ne oluyor?
Karakola gideceğiz.
Niye?
İhbar var. Buyurun.
Ama anlamıyorum ki. Ne yaptık biz? Fotoğraf çekiyoruz.
Madam karakolda anlatırlar. Buyur. Please. Please. Biz alırız, tamam siz geçin.
No.
Tamam bırak kendi alsın.
Buyurun. Nişancı, yamaçta. Kayanın arkasında. Oraya doğru ateş edeceksin. Hiç durmadan bir şarjör boşaltacaksın. Kendini gösterme. Ben olduğunu zannetsin.
Abi çok tehlikeli.
Başka şansımız yok. Eğer ben nişancıyı ormana çekebilirsem, siz buradakilerle başa çıkabilirsiniz.
Peki sen ormanda ne yapacaksın abi?
Sonunu düşünen kahraman olamaz Abdülhey. Bakacağız. Memati!
Efendim abi.
Keskin nişancı var.
Var da nerede abi?
Birazdan benim peşimde olacak. Siz geridekileri bitirin. Abdülhey ateşe başladığında siz de ateş edin.
Abi dikkatli ol.
Memati! Yedek şarjör at.
Nedir abi bu?
Demek ki çok koşacağız Memati. Yükümüz hafif olur işte. Hazır mısın?
Evet abi.
Memati! Yeğenim nereye gitti?
Dayı konuşma, sık!
Dayı Polat abi hilal taktiği yapıyor. Önce kaçacak ki sonra saldırsın.
Püskülüne tükürdü. Bileğin çalışsın çenen çalışacağına.
Dayı kimle çarpışıyoruz? Bunlar Rus mu?
He, Moskov.
Ettiğimizi çekiyoruz tabii. Onun için telefonuma sıktı.